Nereden hepinize selamlar arkadaşlar.
Köselerden hepinize selamünaleyküm arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Bak yerine.
Ben Ömer.
Ben Mustafa.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle söz vermiştik.
O beklediğiniz gün geldi.
Evet, o gün geldi.
Kaç gündür, kaç hafta oldu ya?
İşte çekiliş açık. Kaç hafta?
2 hafta oldu.
Bir hafta, 1,5 hafta oldu.
Biz bir hafta dedik, 2 hafta oldu.
Yok ya, 2 hafta olmadı. O kadar da 1,5 hafta oldu. Bugün günlerden neydi? Salı ya da
Ay ne olduğunu söylemedik.
ne oldu? Evet, çekilişi açıklıyoruz. İşte böyle kağıtlar.
Bütün Instagram
Yani hata yapanları maalesef ekleyemedim. Mesela yoruma katıldım demiyor. Kimisi de beğeni atıyor. Öyle olunca olmuyor. Yani ikisini birden yapmam gerekiyor.
nereden katılacağınızı bilmiyorsanız artık bir dahaki sefere katılacağınızda Köseler 2 Instagram'dan katılıyoruz.
Neyse o zaman başlayalım.
Instagram'ın yorumlarına katıldım yazanlardan fotoğrafı beğenenlerden seçtik.
Bir de abone olanlardan.
Evet.
Evet. Şimdi başlayalım.
Başlayalım mı?
Sen başla. Hadi heyecanlı. Galiba bu heyecanlı. Evet.
Şu an çekiyoruz. İlk çektiğimiz 5 kişiyi takke veriyoruz.
Evet.
Sonraki en son çektiğimiz 3 kişiye de kumara yok, gerek yok şimdi.
Ödüller yok burada ya. Getirelim mi ödülleri?
Biz onları vereceğiz.
He. Göstermeyelim ya, sürpriz.
Verirken de video çekeceğiz hatta.
He. Verirken mi? Bu videoda yapalım onu.
Yok, bu videoda yapmayalım.
Bu videoda yapalım.
Bu videoda yapmayalım.
Ya tamam, yarın olur. Yarın gideriz, dağıtmaya gideriz mesela.
Şimdi yaparsak
Anlıyor musun? Ya bir şey olmaz işte.
videoyu yayınlayamayız. Neyse onu biz sonra konuşuruz.
Yayınlar sıkıntı değil.
Hayır olmaz. Neyse.
<laughs> Tamam.
Karıştırıyorum. Başlıyorum.
Haydi başla bakayım. Hep ben yapacağım, ben yapacağım deyip duruyor, kendi yapıyor. Bakalım heyecan nasıl olacak?
Tamam, birer birer yapalım. Çek içini çek.
Getir şunu göster. Ondan sonra hile mile bana çıkmadı demeyin, tamam mı?
Ben şunu çekeceğim ya. Açıyorum bak.
Hadi aç bakayım.
<laughs>
Ama o hiç çıkan olmayacak. Olacak mı? Kim?
Wow.
Evet, söylüyoruz.
Elif Sena Köse.
Ama bu yani işte yani bu kız, anlıyor musun? Kız olduğu için yani erkek <laughs> takke vereceğiz.
Bir şey olmaz.
Olmaz öyle.
Artık mecbur yapacak bir şey yok. Şimdi bir tane de sen çek.
Yok.
Bir tane de sen çek.
Ha, olmaz yok. Tamam hadi ben çekiyorum.
Sesini kısarsın. Sesini kıs.
Aldım bir tane. Bakalım ne çıkıyor.
Kim gelecek?
Kim geliyor?
Aa!
Kim bu? Şeyma Temizkan.
Şeyma Temizkan.
Evet.
Ha, evde kızlar.
Bakalım. <laughs> Ya kızlara çıkıyor. Olmaz olmaz. Allah'ım ya. En çok erkekler katıldı ama kızlar çıkıyor.
Yapacak bir şey yok.
Ne oluyor buraya? Ne oluyor bu köselere? <laughs> Allah'ım yarabbim.
Ben şunu ya da bunu çekiyorum ya.
<laughs> Fazla kız çıkarma, yeter artık. Birazcık da hareketlenemedim. Şimdi kim?
Aa!
Aa, Ahmet, Mustafa'nın babasına çıktı Ahmet Köse.
<laughs>
Evet. Ona da takke çıktı. <coughs> Evet. Şimdi de ben deniyorum.
3 tane oldu. 2 tane daha takke çıktı.
Hadi bakayım, bakmıyorum. Aldım.
Kim ki?
Fatih Köse.
Takke kazandı.
Evet. İyi iyi. Bu sefer de erkekler çıkması daha iyi oldu.
Bu verdiğimiz son takke bu. En son takke bu.
1, 2, 3, 4. Son bir kere takke. Ondan sonra geçiyoruz kumbaraya. Kumbarayı unutmadım.
Açıyorum. Yakın çek. Açamadım. Hı.
<laughs> Heyecandan galiba.
Aa! <laughs>
Akif Köse. Ya hep bunun ailesine çıkıyor ya. Bu Akif Köse abisi. Kameraman yani. <coughs> Tamam yeter.
Zaten az kişi vardı katılan.
He ya, az kişi vardı değil mi? Neyse. O zaman öbür kumbarayı geçelim.
Kumbaraya başlıyoruz artık.
Başlayalım. Evet. Ben mi başlıyorum?
Sıra sende, ben çektim ya şimdi.
Tamam. Hadi bakayım, bakmadan alıyorum.
Kim çıktı?
Ebu Bekir Köse. Fatih Köse çıktı ya, onun oğlu galiba.
Aa! Evet.
O muydu?
Evet evet.
Onun hesabı var mıydı ya?
Araya katıldık ya.
Neyse. Tamam.
Çekiyorum bak iyice bak, son 1 2 3 5. Bakalım şunu şöyle.
Aa, bu kumbaraydı değil mi?
Evet. Onu karıştırma ha, karıştırma onları.
Kumbarayı buraya alalım. <laughs> Galiba.
Ebu Bekir.
Ebu Bekir. Bu muydu?
Kumbara. Aynen.
Evet. Bak. Buna kumbara çıktı ya böyle.
Ok. Bak. 6 kişi kaldı. 3 tane, 2 tane kumbara kaldı. Ben şunu seçiyorum.
Hadi çek. Ha? Bak hile yaptın değil mi?
Hayır ya.
Tamam hadi.
Başka kimse kalmadı ki katılan.
Var var. Şimdi şu 4 kişi şanssız.
Oo.
Mustafa Fakı benim sınıf arkadaşıma çıktı.
Hep de sana çıkıyor.
Ona da kumbara.
Son kişi bak, bu son kişi.
Evet, bunu da ben deneyeceğim.
İyice karıştır.
<laughs> İyice karıştırmak lazım.
İyice karıştır.
Doğru söylüyor. Bu sefer de başka bir şey mi denesin? Evet. Hadi bakayım. Vay.
Düşürdün düş. Bekle bekle, sayılmıyor sayılmıyor.
Ne oldu? Düştü mü?
Sayılmaz bu.
Tamam düştü. Düştü ha, pardon.
Haydi bismillah. Çok bekledim ama aldım.
Ben gösterme büyük baş.
Göstererek ya ne olacak? Tuğba Uzun. Çok güzel.
Aa!
Evet, onlar da kaybeden. İnşallah dua edenlere çıkmıştır.
Bundan sonra artık bakın kimmiş?
Kazanamayanlar
Havvanur Köse. Artık bir dahaki çekilişe artık katılırlar.
kazanamadı maalesef. Evet. Bir dahaki çekilişimiz
Muhammed İlhan Güç.
maalesef ona da çıkmadı. Bu var ya Muhammed İlhan Güç terazi burcuymuş galiba.
Muhammed Hamza Köse.
Hep şeymiş ya, şanssızmış terazi. Hep şanssız dediğine doğru belki doğru.
Osman Uzun'a da çıkmadı.
<laughs> Kusura bakmasın yani. Belki dua etmemişsiniz.
Artık bir dahakine katılır.
Neyse, dua edenlere çıkmıştır inşallah.
Bizden toplam 3 kişi kumbara kazandı. Mustafa Fakih kumbara kazandı.
Evet.
Ondan sonra açıyorum. Sen de şunları ayarla Ömer. Tuğba Uzun kumbara kazandı.
Evet.
Ebu Bekir Köse kumbara kazandı.
Evet. Onu da başka yere.
Hop, Akif Köse. Ondan sonra Elif Sena Köse
Evet.
ve Fatih Köse, Ahmet Köse. Ama hepsi de Köse ya, Allah Allah ya.
<laughs> Yeter.
Şeyma Temizkan'da takke kazandı.
Evet. Neyse.
Bu videonun da burada sonuna geldik. Zaten
Yok dur da hemen sonra gelmeyelim.
çekiliş açıkladık. Kısa olsun bu.